إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakil Kürsüsü nokta com.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salati ve etemmut teslim ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Değerli kardeşler, bir önceki haftada ilim ehline saygı göstermenin gerekliliği, onlara dil uzatılmaması, onların gıybetinin yapılmaması, onlara dil ile el ile eziyet edilmemesi gerekliliği konusunda ders işlemiştik. Ve şunu demiştik, alimler özellikle Allah'ın ilmini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilmini taşıdıkları için aslında bir şiardırlar. Dolayısıyla onlara yapılacak olan edep, edepsizlik Allah ve Resulüne yapılacak olan edepsizlik anlamına geldiği için onlara karşı ihtiramlı olmamız gerekiyor. Ve özellikle de dilin afetlerini işlerken de gıybet bahsinde işte normal bir Müslümanın gıybetini yapmak büyük günahlardan iken alim bir kimsenin gıybetini yapmak bunun günahı daha da şiddetleniyordu. Ve alimler luhumul ulemâi mesmumetun, alimlerin etleri zehirlidir. Ve kişiyi helak edecek olan, Allah korusun kişiyi helake götürecek olan bir haslettir. Özellikle alimler hakkında gıybet etmek, onların değerlerini düşürmek, onları her tarafta kötülükle anmak o kimsenin helaki için yeterlidir. Bugünkü dersimizde de onlara karşı nasıl bir edep uygulanması gerektiği, edebin ne anlama geldiği, selef-i salihinde nasıl olduğu ile ilgili inşallah öğrenmeye çalışacağız. Tabi başta şunu bilmek gerekiyor ki mümini Allah katında en yüce derecelere yükselten şey Allah'a karşı ve Resulüne karşı olan edebidir. Hatta bunu Hucurat suresinde Allah-u Teala bizlere öğretiyor. Yani orada edep öğretiyor. Estaizu billah ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulih. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettekullah.
Allah ve Resulünün önüne geçmeyin ey iman edenler. Allah ve Resulüne iman etmişseniz Allah ve Resulünün gerek sözlerinizle, gerek fikirlerinizle, gerek amellerinizle Allah ve Resulünün önüne geçmeyin. Yani edebinizi bilin, haddinizi bilin. Allah-u Teala bir şeyde bir emir buyurmuşsa, Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir noktada emir buyurmuşsa, size düşen teslim olmak, itaat etmek, Allah ve Resulünün görüşü yanında başka bir görüş getirmemek, bence şu şekilde dememek, teslim olmak. Aslen orada bize edep öğretiyor. Aynı şekilde ilim ehline karşı da edepli olmamız gerekiyor. Çünkü Allah-u Teala فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ buyuruyor. Eğer bilmiyorsanız ilim ehline sorunuz. Burada yani kendi kendimize direkt hemen fetva vermememiz, amel etmememiz ve ilim ehline danışmamız, onlardan istifade etmemiz bizlere emredilmiştir. İbn-i Kayyim rahimehullah edeple ilgili olarak şöyle diyor. Edebul mer'i unvanu saadetihi ve felahihi. Kişinin edepli olması o kimsenin mutluluğunu ve felaha ulaşacağını gösterir. Kişi edepli olduğu zaman o kişi Allah'ın izniyle hem dünyada hem ahirette mutlu kimselerden olacak ve felaha ulaşacaktır. وَقِلَّةُ اَدَبِهِ عُنْوَانُ شَقَاوَتِهِ وَبَوَارِهِ. Edebinin azlığı Allah'a, Resulüne, alimlere, İslam şiarına karşı. Edebinin azlığı da onun bedbahtlığını ve onun helak olacağını gösteriyor. فَمَسْتُجْلِبَ خَيْرُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَ بِمِثْلِ الْأَدَبِ. Dünya ve hayrı, hay, ahiret hayrı ancak edeb ile elde edilmiştir. وَلَسْتُجْلِبَ حُرْمَانُهُمَا بِمِثْلِ قِلَّةِ الْأَدَبِ. Dünya ve ahiretteki hayırlardan mahrum olmak da yine edebin azlığından kaynaklanmıştır. فَانْظُرْ اِلَى الْأَدَبِ مَعَ الْوَالِدَيْنِ كَيْفَ نَجَّ صَاحِبَهُ مِنْ حَبْسِ الْغَارِ حِينَ أَطْبَقَتْ عَلَيْهِمُ الصَّخْرَةُ. Bak diyor, o kaya mağaranın ağzını kapattığı zaman anne ve babasına olan edebi sebebiyle o kimse hani dua ettiği zaman ve duasında da o yapmış olduğu ameli Allah'a arz ettiği zaman Allah Teala nasıl da onun duasını kabul etmiş ve onları mağaradan çıkarmıştı. Hani bir hadis var, üç kişi seferde giderken yağmur yağıyor, bir mağaraya sığınmak zorunda kalıyorlar. Mağaraya sığınınca bir kaya yuvarlanıyor ve gelip mağaranın ağzını kapatıyor. Büyük bir kaya. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, oradan çıkamıyorlar. Ve orada helak olacaklarını artık yakinen inanınca diyorlar ki ancak dua edeceğiz ve Allah-u Teala dilerse bizleri buradan kurtarır, yoksa hiç kimse bizleri buradan kurtaramaz.
Dualarımızı, yaptığımız amellerimizi Allah'a vesile edineceğiz. Ve o üç kişi her bir kimse yapmış olduğu ameli Allah'a arz ediyor ve o amelin hürmetine Allah'tan talepte bulunuyor. Ta ki o sıkıntıdan kurtulsunlar. Onlardan birisi de demiş ki Ya Rabbi benim annem ve babam var. Yaşlı olan kimselerdir. Ve ben bir gün oyunları otlatırken bir de odun işleriyle meşgul olurken eve geç kaldım ve gelip sütleri sağdığım zaman ilk etapta ben anne ve babama takdim ederdim. Her gün gelir süt sağardım hayvanlardan. İlk önce anne babama takdim eder, daha sonra aileme, çocuklarıma verirdim diyor. O gün geç kalmam sebebiyle bir geldim baktım ki bunlar aç kalmışlar. Uzun vakit geçince de uyuyakalmışlar. Aç aç uyumuşlar. Ben de sütü diyor beklettim diyor. Çocuklar da etrafımda dolanıyorlar, ağlaşıyorlar, süt istiyorlar, onlar da açlar. Ama ben kerih gördüm. Anne babamdan önce çocuklarıma vermeyi kerih gördüm. Önce anne babama arz etmek istedim diyor. Derken bekledim bekledim uyanmadılar, ta sabah namazına kadar bekledim diyor başlarında. Elimde tas onları bekliyordum. Uyansınlar da sütü onlara takdim edeyim diye. Ta sabah namazında uyandılar ve onlara takdim ettim ve sütlerini içtiler diyor. Ya Rabbi diyor bu yapmış olduğum amelim sebebiyle senden talep ediyorum ki bizleri bu sıkıntıdan kurtar. Allah-u Teala onun duasını kabul ediyor ve o üç kişiyi o mağaradan kurtarıyor. İşte o kişi diyor İbnül Kayyim Rahimullah, anne babasına olan edebinden dolayı diyor kurtulmaya sebep oldular bakın diyor. Vel ihlalu bihi ma'al ummi, anneye karşı mesela diyor edepsizlik yaptığın zaman, edebini azalttığın zaman tevilen ve ikbalen ala salati, hatta tevil ederek ve ibadete yönelerekten. Bu da Cüreycül Abid'i kastediyor İbnül Kayyim Rahimullah. Biliyorsunuz Cüreycül Abid diye bir abid varmış İsrailoğullarından. İbadete yönelmiş, inzivaya bir yani bir mekanda inzivaya çekilmiş, sürekli ibadet ediyor. Bir gün annesi geliyor ve ona sesleniyor. Ey Cüreyc diyor. Tabi o esnada namaz kılıyormuş. Kendi kendine diyor ki Ya Rabbi namazım ama annem çağırdı ne yapacağım diye kendi kendine böyle şey yaparken namazdayım diyor, namazını bozmuyor, devam ediyor namazına. Annesi üç kere sesleniyor. Ey Cüreyc, ey Cüreyc dışarıdan sesleniyor. Ona cevap vermeyince çekip gidiyor. Ertesi güne yine gelince yine sesleniyor. Ey Cüreyc, bir ihtiyacı var, oğlundan isteyecek. Allah'ın takdiri tam o esnada yine namaz kılıyormuş. Yine icabet etmiyor, namazdayım diyor, ya Rabbi ne yapayım diyor, icabet edemem diyor. Yine ey Cüreyc, ey Cüreyc üç defa tekrar ediyor, yine cevap vermiyor. Çekip gidiyor. Ertesi güne yine geliyor. Tabi Cüreyc'in yaptığı hata annesinin yanına gitmiyor. İhtiyacın nedir anne diye şey yapmıyor.
Üçüncü günde de gelip üç kere seslenince yine namazda olunca, yani namaza da geliyor. Yine icabet etmeyince annesi ona bedduada bulunuyor. Ve diyor ki ya Rabbi, Cüreyc'in ruhunu diyor, fahişelerin yüzünü göstermeden, onu zelil bir hale düşürmeden canını alma diyor. Bedduada bulunuyor. Ve gerçekten de Cüreyc iftiraya maruz kalıyor. Bir fahişe kadın birisiyle zina ediyor ve doğmuş olduğu çocuğun da Cüreyc'e ait olduğunu söylüyor. Onun zina ettiğini, böyle kötü amel yaptığını iftira atıyor ve halk gelip onu dövüyorlar ve ibadet ettiği o mekanı da yıkıyorlar. Ve böyle bir fahişelikle, yani böyle bir iftiraya maruz kaldığı için çok üzülüyor, çok sıkılıyor. Ve Allah-u Teala ona keramet veriyor. Milletin önünde işte diyor ki benim suçum nedir, niye böyle yaptınız? Diyorlar ki sen işte zina yapmışsın, bak bu çocuk da sendendir diyor. Getirin o çocuğu diyor, iki rekat namaz kılıyor ve o çocuğa yönelip diyor ki Allah'ın izniyle söyle diyor, senin baban kimdir diyor. O da diyor ki benim babam falan çobandır diyor. O zaman anlıyorlar ki iftira atılmış ona ve gerçekten abid bir insandır. Ondan özür diliyorlar ve diyorlar ki mabethaneni altından ve gümüşten yapacağız. O da yok diyor, sadece eski haline çevirseniz yeterlidir. Tabii onun annesine olan yani edep azlığı sebebiyle başına geleni biliyorsunuz. İbn-i Kayyım onu kastediyor. Yani hatta namazda olmasına rağmen diyor, tevil ile diyor, annesine karşı diyor edebinde eksiklik yapınca o kimsenin ibadethanesi yıkılmış ve kendisi dayak yemiş ve kendisine fahişelik iftirası da atılmıştır diyor. وَانْظُرْ أَدَبَ الصِّدِّيقِ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُ مَعَ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem فِي الصَّلَاةِ اَنْ يَتَقَدَّمَ بَيْنَ يَدَيْهِ Diyor Sıddık radıyallahu anh'un, yani Hazreti Ebu Bekir'in edebine bak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı. Hani bir gün hastayken aleyhissalatü vesselam namaza çıkamıyor. Diyor ki Ebu Bekir'e emredin namaz kılsın. Ve Hazreti Ebu Bekir geçip namaz kıldırıyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz kendini iyi hissedince namaza geliyor. Tam namaza gelince Hazreti Ebu Bekir anlıyor onun namaza geldiğini. Geriye gelmek istiyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işaret ediyor. Yani yerinde kal, devam et namazına diye. Fakat yine de geri geliyor. Ve aleyhissalatü vesselam namazı kıldırıyor. Ona soruyor namazdan sonra, ya Ebu Bekir diyor, neden böyle yaptın diyor. Ben sana dur dedim, niye namazda yani geri döndün, benim, bana bıraktın? O da dedi ki مَا كَانَ يَنْبَغِي لِابْنِ أَبِي قُحَافَ اَنْ يَتَقَدَّمَ بَيْنَ يَدَيْ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbni Ebi Kuhafe'nin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne geçmesi kesinlikle ona yakışmaz. Buna binaen ben geri geldim ya Resulullah.
Deyince diyor, Allah-u Teala diyor ondan sonra peygamberden sonra halife olarak Hazreti Ebubekir'i ümmetin başına getirmiştir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamına getirmiştir. Hazreti Resulullah olan o edebinden dolayı bu makamlara, bu yüksek mevkilere gelmiştir diyor. Yani o hasleti kazandıran şey nedir? Onun edebidir. İşte bu edebin yani İslam'da bu kadar ehemmiyeti vardır. Dolayısıyla alimlere ilk etapta yani gösterilmesi gereken nedir? Edeptir, ihtiramdır. Edeple ilgili olarak yine bunun ehemmiyetiyle ilgili Selef-i Salihinden bazı nakiller var. Abdullah İbnül Mübarek diyor ki: "İzâ vusife li raculun lehu ilmul evvelîne vel âkhirîn vel âkhirîn." Bana birinin işte ilmi vasfedilse, bu adamın ilmi o kadar çok ki geçmişin ve, ve şimdikilerin ilmi onda toplanmıştır demiş olsalar, la eteessefu ala fawti liqaihi. Onunla karşılaşmadım diye diyor üzülmem diyor. Böyle büyük bir alimle karşılaşmadım diye üzülmem diyor. Ve izâ semi'tu raculen lehu edebun nefsi etemenne liqa'ahu. Ama bir kimsenin edebi olduğu, işte çok edepli bir zat olduğu diye bahsedilirse onunla ben karşılaşamadım diye diyor çok pişman olurum, çok üzülürüm diyor. Keşke onunla karşılaşsaydım, ondan faydalansaydım, o edebinden ben de faydalansaydım diye. Süfyan-ı Thawri diyor ki: كَانَ الرَّجُلُ اِذَا أَرَادَ أَنْ يَكْتُبَ الْحَدِيثَ تَأَدَّبَ وَتَعَبَّدَ قَبْلَ ذَلِكَ بِعِشْرِينَ سَنَةً. Süfyan-ı Thawri biliyorsunuz büyük muhaddisti. Büyük muhaddislerden tabi'in olan bir zattı. Ve onun ibadeti, onun zühdü, onun takvası, onun ilmi dillere destandır. Yani tabi'in en ileri gelenlerindendir. Diyor ki bizden birisi ilim yani almadan, daha doğrusu hadis nakletmeden, hadis yazmadan önce, daha önce ulema hadise yönelir, hadis ilmini alırlarmış. Alimlerden alıyorlar, yazıyorlar, ezberliyorlar, hadis ilmiyle iştigal ediyorlardı. Çok büyük bir şerefti onlar için. Diyor ki hadis ilmine başlamadan önce bizden birisi, yani bizim neslimizdeki olan, ilim ehli olan kimseler yirmi sene boyunca ibadet eder ve kendini edebe alıştırırdı diyor. Ondan sonra hadislere başlardı. yirmi sene boyunca düşünün, ibadet ve edep öğreniyor. yirmi seneden sonra ilme ne yapıyordu? Başlıyordu. Bu da edebin ne kadar önemli bir şey olduğunu gösteriyor. İmam Malik diyor ki: كَانَتْ أُمِّي تُعَمِّمُنِي وَتَقُولُ لِي اِذْهَبْ إِلَى رَبِيعَةَ فَتَعَلَّمْ مِنْ أَدَبِهِ قَبْلَ عِلْمِهِ. Benim annem diyor, benim başıma sarık sarardı ben küçükken, İmam Malik'in sözü. Başıma sarığımı sarardı ve Rabi'a, Rabia'ya git diyordu. Rabi'atur Ra'i diye bir alim varmış, büyük bir alim. Tabiinden İmam Malik'in hocası.
Git onun ilminden önce edebinden öğren evladım diye diyor beni tevcih ederdi. Önce edebinden öğren, sonra ilmini öğren. Yani Selef-i Salihin çocuklarını alimlere gönderirken ilk etapta o alimlerin edebinden öğrensinler. Edep öğrensinler, sonra ilim öğrensinler diye asıl bu şekilde gönderiyorlardı. Evet. Yine seleften birisi demiş ki ya buneyye la en tetealleme baben minel edebi ahabbu ileyye min en tetealleme seb'ine baben min ebvabil ilmi. Selef-i Salihinden birisi evladına şöyle demiş, ilim öğrenmeye başlamış olan. Ey evladım, edepten bir bab öğrenmen, edepten bir bab öğrenmen, ilimden yetmiş bab öğrenmenden daha faziletlidir. Benim için daha önemlidir evladım. Yani git ilk önce edebi öğren, ondan sonra ilmi öğren diye diyor tembih ederlerdi. Tabi bunun manası nedir? Kişi ilim öğrenirse ve ilimde derinleşirse ama edebi olmazsa, Allah'a karşı edebi, Resulüne karşı edebi, naslara karşı edebi olmazsa, ilme karşı, Müslümanlara karşı, anne babasına karşı, büyüklere karşı, şeriata karşı, yani birçok şeyler var hayatta. Edebi olmazsa o ilminin hiçbir faydası olmaz. Ve Allah korusun onun ilmi onun için vebal olacaktır. Onu daha kötü hallere düşürecektir. O yüzden Selef-i Salihin ilk etapta önce edep derlermiş. Ondan sonra ilim derlermiş. Tabi maalesef günümüzde bu tam tersine dönmüş. Önce ilim deniyor. Bol bol ilim tahsil etmek, öğrenmek, işte çoğaltmak, fakat edep maalesef ikinci, üçüncü planda bırakıldığı için bu hallere ulaşmışız. Ve diyor ki yine Selef-i Salihin çocuklarını bir alime gönderecekleri zaman onu araştırırlarmış. Bu adam nasıl bir adam? Takvası, edebi, ahlakı, gidişatı, yemesi, içmesi, giyinmesi, bütün her şeyine bakarlarmış. Çünkü bizim evladımız diyorlar ondan edep öğrenecek. Direkt ondan e, yani ilminden önce onun halinden istifade edecek, yani faydalanacak. Eğer kötüyse onun gibi kötü olacak, güzel ise onun gibi güzel olacak. Buna binaen ilk önce o noktaya bakarlarmış. Yine İmam Malik diyor ki Eyyub-ı Sahtiyani'yi gördüm. Tabi çok abid birisi ve aynı zamanda alim birisiydi diyor. Bir Mekke'de hacceteyni, iki kere hac ederken diyor Eyyub-ı Sahtiyani'yi de gördüm diyor. فَمَا كَتَبْتُ عَنْهُ On, ondan hadis nakletmedim diyor. Yani gitmedim ona, başka alimlere gidiyordum. وَرَأَيْتُ فِي الثَّالِثَ قَائِدًا فِي فَنَاءِ زَمْزَمْ. Üçüncü bir defa daha gördüm diyor hac yaparken. Baktım ki Zemzem'in olduğu bir yerde oturmuş diyor. فَكَانَ اِذَا ذُكِرَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem اِنْدَهُ يَبْكِي حَتَّى أَرْحَمَهُ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun yanında zikredildiği zaman o kadar çok ağlardı ki diyor ben ona merhamet ederdim.
Ona acırdım. O kadar yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zikri geçtiği zaman o kadar çok ağlardı diyor. Yani Peygamber'e olan muhabbeti, sevgisi, saygısından dolayı. فَلَمَّا رَأَيْتُ ذَٰلِكَ كَتَبْتُ عَنْهُ. Onun bu halini görünce diyor ondan artık hadis rivayet etmeye başladım diyor. Ondan hadis almaya başladım. El-Hüseyin İbni İsmail diyor ki كُنَّا نَجْتَمِعُ فِي مَجْلِسِ الْإِمَامِ أَحْمَدْ زَهَا عَلَى خَمْسَةِ آلَافٍ اَوْ يَزِيدُونَ. Bizler diyor İmam Ahmed'in meclisinde, ilim meclisinde beş bin ve hatta daha fazla kişi olarak toplanırdık diyor. Onun ilim halkasına gelirdik diyor. Akal min hamseme'e yektubun. beş yüzden daha azı diyor yazardı. Yani dört bin beş yüzden fazlası yazmazdı. وَالْبَاقِي يَتَعَلَّمُونَ مِنْهُ حُسْنَ الْأَدَبِ وَحُسْنَ السَّمْتِ. Geri kalan diyor ondan nasıl edepli olunur, nasıl yaşanılır, nasıl faydalanılır, onun yani şeyinden, hayatından ve edebinden diyor, sırf faydalanmak için diyor katılırlardı diyor. Evet, Selef-i Salihin bu kadar önem göstermişler, bu kadar değer vermişler edebe. Buna binaen demişlerdir ki yani alimlere karşı şu, şu edepleri göstermek gerekiyor. İmam Ali rahimahullah şöyle mulakhas bir şekilde anlatıyor. Diyor ki min hakkil alimi aleyke iza eteytehu en tusellim aleyhi hassatan ve alel kavmi ammeten. Alim geldiği zaman diyor ve de sen alimin yanına girdiğin zaman ona özel olarak selam vereceksin, diğer geri kalan Müslümanlara da genel olarak selam vereceksin. Yani konuştuğun zaman selam verip de işte iltifat edip konuştuğun zaman alime özel iltifat edeceksin, genele de normal yani bir şekilde selam vereceksin. وَتَجْلِسْ قُدَّامَهُ. Onun önünde oturacaksın diyor. وَلَا تَشْرَبْ بِيَدَيْكَ وَلَا تُشِرْ بِيَدَيْكَ وَلَا تَغْمِزْ بِعَيْنَيْكَ. Onun yanında diyor, alimin yanında diyor, ellerinle hareket yapma. El kol hareketleri yapma. Gözlerinle işaret etme. İşte az önce geldiği şu şekilde böyle gözlerinle de diyor şey yapma diyor. وَلَا تَقُلْ قَالَ فُلَانٌ خِلَافُ قَوْلِكَ. Sakın ona şöyle deme. Falan kişi, falan alim senin sözünün tam tersini söyledi. Senin gibi söylemiyor, şöyle söylüyor. Yani bu edepten değildir alime böyle şey söylemek. وَلَا تَأْخُذْ بِثَوْبِهِ. Kalktığı zaman elbisesini tutma. Hocam bir dakika biraz daha anlat ve hatta daha sorularımız var. وَلَا تُلِحَّ عَلَيْهِ فِي السُّؤَالِ. Soru sorduğun zaman baktın ki yorgundur veya cevaplamak istemiyor, o noktada ısrarcı olma. İlla ki böyle cevap verecek diye diyor bekleme. وَلَا تُفْدِيَنَّ لَهُ سِرًّا. Sakın onun sırlarını kimseye anlatma diyor. Sana bir sır anlatmışsa. وَلَا تَغْدَبَنَّ عِنْدَهُ أَحَدًا. Sakın onun yanında kimsenin gıybetini yapma diyor. وَلَا تَطْلُبَنَّ أَثْرَتَهُ. Onun hatalarını, eksikliklerini araştırma. Bakma. Hatta İmam Ahmed döneminde şöyle bir olay cereyan ediyor.
İmam Ahmed talebeyken Yahya bin Ma'in de onun yaşıtıdır. O da talebedir. İkisi bir hocadan hadis ilmini öğreniyorlar. Yahya bin Ma'in İmam Ahmed'e diyor ki, ey Ahmed diyor, gel diyor hocamızı imtihan edelim bakalım hadis ilminde hafızası daha kuvvetli midir yoksa karıştırmaya başlamış mıdır? Hafızasını bir şey yapalım, yoklayalım diyor. O da diyor ki doğru olmaz diyor, şimdi iyi olmaz ya anlasa, ya güzel olmaz, ya yapalım diyor işte illa ısrarcı oluyor. Tamam diyor, hadi şey yapalım diyor. Neyse işte hocaya bazı hadisleri ayarlamışlar. Başını sonuna getirmişler, sonunu başına getirmişler, birbirine karıştırmışlar. Onun hafızasını sırf yoklamak için. Hocam demişler şöyle bir hadis var, o hadis yani doğru mudur? Ve hadisi okurken ricallerini yani adamlarını karıştırmışlar, işte nasını karıştırmışlar. Neyse o hadisi düzeltmiş, ikinci bir hadis onu düzeltmiş, üç, dört hoca anlamış, çakmış manzarayı. Bakmış ki bunlar şey yapıyorlar, beni imtihan ediyorlar demiş. Yani bunların gayesi yani hadisi öğrenmek değil. Ve diyor ki ya Ahmet diyor, ben biliyorum ki sen edepli bir öğrencisin. Bu oyun diyor senden çıkmaz diyor. Bu edepsizlik senden kaynaklanmamıştır. Ama sen Yahya diyor, sen bunu çıkarmışsın diyor ve sen edepsiz ve köpek birisisin diyor ve ayağıyla vurup onu deviriyor Yahya bin Ma'in'i. Ve defol diyor meclisimden git, bir daha benim yanıma gelip ilim okuma diyor. Tabi Yahya bin Ma'in çok pişman oluyor yaptığını ve anlıyor hata yaptığını. Hemen kalkıyor hocasının elini, sakalını, kafasını öpmeye başlıyor. Hocam diyor ne olursun diyor beni kovma. Vallahi diyor senin yanında köpek kalmam, milletin yanına gidip de işte kral olmamdan çok daha benim için hayırlıdır. Yani bu ilmimle ben gitsem halka beni yüceltecekler. Kral mevkisine getirecekler. Herkes saygı gösterecek, ilim ehli, alim saygı duyacaklar. Fakat ben yeterli değilim. Senin yanında köpek kalayım, bu benim için daha hayırlıdır. Yani ilminden istifade edeyim diye. Ve onu affetmiştir. O şekilde ilmine devam etmiş ve Yahya bin Ma'in de büyük muhaddislerden olmuştur. O yüzden diyor وَلَا تَطْلُبَنَّ عَثْرَتَهُ, hocanın hatalarını, kusurlarını diyor araştırma. وَاِنْ زَلَّ قَبِلْتَ مَعْذِرَتَهُ. Eğer bir hata yaparsa, özür beyan ederse özürünü kabul et. Normal beşerdir yani. O da hata yapabilir. Ona masum gözüyle bakma. bakma. وَعَلَيْكَ اَنْ تُوَقِّرَهُ وَتُعَظِّمَهُ لِلّٰهِ مَا دَامَ يَحْفَظُ اَمْرِ اللّٰهِ. O alim diyor Allah'ın emrini, Allah'ın Allah'a itaat ettiği müddetçe yani emrini muhafaza ettiği müddetçe ona karşı saygılı ol, edepli ol diyor. وَاِنْ كَانَتْ لَهُ حَاجَةٌ سَبَقْتَ الْقَوْمَ اِلَى خِدْمَتِهِ. Eğer bir ihtiyacı, bir hizmeti de olursa diyor, herkesten önce sen koş diyor, onun ihtiyacını gider diyor. Ona hizmette bulun diyor. Bu konuda yani kimse seni geçmesin.
Ve yine buna binaen alimler demişler, onun yanında yüksek sesle bağırmamak, ona işte hitap edildiği zaman ihtiram ile hitap etmek, direkt ismiyle hitap etmemek, ey işte falan Ahmet, ey Ali, ne diyorsun bu noktada? O şekilde değil de edep ile ona karşı diyor davran, davran diyor. Ve bir misal, Zeyd ibn Sabit bir cenazede işte bir cenazeye katılmıştı. Cenazeden sonra kendisine bineği getiriliyor. Bineğine tam bineceği zaman Abdullah bin Abbas gidip bineğinin yularını tutuyor. Yardımcı oluyor yani binmesinde yardımcı oluyor. Ona diyor ki "Halli anke yebne ammi Resulillah." Ey Resulullah'ın amcası oğlu bırak diyor, sen yularını tutma yani senin değerin var, sen ehli beyttensin. İbn Abbas ona diyor ki "Hakeza yuf'alu bil ulemâi vel kubara." Alimlere ve büyüklere karşı bu şekilde davranılır. Ey Zeyd diyor. Zeyd radıyallahu anhu da ona diyor ki şu elini göstersene diyor. Elini gösterince elini tutup öpüyor. Ne yapıyorsun? Niye elimi öpüyorsun? O da diyor ki ehli beyte karşı da biz bu şekilde yapmakla emrolunduk diyor. Yani onlara edep ile, ahlak ile, saygı ile davranmamız emredilmiştir. Evet, genel anlamda edepleri bu şekildeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de men lem yuvakkir kebirana ve yerham sagirana ve ya'lem li alimina kadrehu leyse minne buyuruyor. Kim büyüklerimize saygı göstermezse, ihtiram etmezse, küçüklerimize merhamet etmezse ve ilim ehlinin de kıymetini bilmezse bizden değildir diyor. Yani o gerçekten İslam'ı hakkıyla yaşayan, sünneti takip eden kimselerden değildir. Buna binaen o şekilde ilim ehline karşı da bizim bu şekilde saygılı olmamız gerekiyor. Ve saygı gösterdikçe de şunu bilelim ki Allah katında ne olacaktır? Derecemiz yücelecektir. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: Men tevâda'a lillah rafa'ahullah. Kim Allah için mütevazi olursa Allah onu yüceltir. Kesinlikle tevazu kimseye zarar getirmemiştir. Bilakis onun her zaman kadru kıymetini yüceltmiştir. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه.
Nakil Kürsüsü nokta com.